Böbrek ağrısına ne iyi gelir? Kaynak Medical Park Hastaneler Grubu Sağlık Rehberi. Böbrek ağrısı nedir? Böbrek ağrısı vücudun bel kısmının yanlarında, karında ve sırtta hissedilebilen bir ağrıdır. Bazı durumlarda böbrek ağrısı genital bölgelerde de kendini hissettirir. Böbrek ağrısı fiziki bir darbeden, enfeksiyondan veya hastalıktan kaynaklanabilir. Genellikle vücudun tek tarafında hissedilen böbrek ağrısı, bazı böbrek fonksiyonu bozukluklarında çift tarafta da hissedilebilir. Böbreğe komşu pek çok organ bulunduğu için o organlarda meydana gelen bir rahatsızlık ve ağrının böbrek ağrısı ile karıştırılması oldukça muhtemeldir. Bu yüzden böbrek ağrısından emin olunması için muayene, çeşitli tahliller ve gerektiği takdirde görüntülemeler yapılır. Böbrek vücudumuz için önemli bir organ olduğundan görülen ağrılar ihmal edilmemeli ve doktora başvurulmalıdır. Böbrek ağrısı belirtileri nelerdir? Böbrek ağrısının en temel belirtisi karın ve sırt bölgesinden yanlara vuran bir ağrıdır. Bu ağrı sancı, spazm veya bıçak saplanması şeklinde olur. Bunun yanı sıra çoğunlukla ağrıya ateş ve bulantı eşlik eder. Böbrek ağrısının diğer belirtileri arasında ağrılı idrar, idrarda kan, kötü kokulu idrar, bağırsak rahatsızlıkları, kusma, halsizlik, baş dönmesi ve titreme yer alır. Böbrek ağrısının belirtileri diğer hastalıklarla karıştırılabilir. Böbrek ağrısı neden olur? Böbrek ağrısı böbrekler ve çevresindeki organlardaki bir enfeksiyondan, böbrek rahatsızlıklarından veya böbreklerin yaşandığı fiziksel bir problemden kaynaklanabilir. Böbrek ağrısının fiziki bir yaralanma veya darbeden dolayı olduğu durumlar, futbol ve basketbol gibi sportif aktiviteler, iş kazası olabilir. Piyelonefrit yani böbrek enfeksiyonuna çoğunlukla sindirim sisteminde yer alan bakteriler yol açar. İdrar yolu ile böbreklere taşınan bakteriler burada enfeksiyona neden olarak böbrek ağrısı oluşturur. Böbrek ağrısının en çok karşılaşılan sebeplerden biri olan böbrek taşı, böbreklerde biriken tuz ve mineral tortusundan oluşur. Küçük taşlar idrarla atılarak kum dökme denilen ağrılı durum gerçekleşir. Büyük böbrek taşlarının atılımı ise pek kolay olmaz ve şiddetli böbrek ağrısına neden olur. Böbreklerde görülen bir diğer oluşum olan böbrek kistleri iyi veya kötü huylu olabilir.
Böbrek ağrısının sebebi ve nasıl teşhis edilir? Böbrek ağrısının teşhisinde ilk olarak doktor fizik muayene ardından laboratuvar testleri ister. İdrardaki kan, lökosit, üre ve protein miktarlarına bakılır. Bazı durumlarda idrar tahlili yeterli bilgiyi vermeyebilir. Bu gibi vakalarda radyolojik görüntüleme seçenekleri düşünülür. Böbreklerdeki sorunun kist, böbrek taşı veya başka bir fiziksel hasardan kaynaklı olup olmadığının anlaşılması için ultrason veya BT istenebilir. Böbrek ağrısına ne iyi gelir? Böbrekler için en iyisi hiç şüphesiz ki bol su içmektir. Bol su tüketmenin yanı sıra ayakları sıcak tutmak da böbrek ağrısı için alınabilecek önemli bir önlemdir. Böbrek ağrısına iyi gelen çeşitli bitkisel sular ve çaylar da mevcuttur. Bitkisel tedaviler şöyle sıralanabilir. Maydanoz suyu. İdrar söktürücü özelliği ile bilinen maydanoz suyu böbreklerin temizlenmesi açısından faydalıdır. Kereviz suyu. Vücuttan toksinlerin atılmasına yardımcı olan kereviz sapını su ekleyerek blenderdan geçirip tüketebilirsiniz. Kereviz suyu böbrekte taş oluşturabilecek toksinleri uzaklaştırdığı için yararlıdır. Fesleğen suyu. 1 litre sıcak suya yarım demet fesleğen atarak hazırlayacağınız fesleğen suyunu soğuttuktan sonra renk alana kadar bekleyiniz. Sonrasında günde 1-2 bardak tüketebilirsiniz. Fesleğen suyu böbrek taşlarının parçalanmasına, ayrıca oluşmamasına yardımcı olur. Limonlu su. Limonlu su böbrek taşlarının parçalanmasında etkili olduğundan tansiyon rahatsızlığınız yoksa eğer güvenle kullanabilirsiniz. Limonata şeklinde hazırlayarak günde 2-3 bardağa kadar tüketebilirsiniz. Buğday çimi suyu. Böbrek ağrısına iyi gelen buğday çimi suyu en fazla 30 ml kadar tüketilmelidir. Kara hindiba çayı. Kara hindiba çayı idrar söktürücü özelliğiyle ön plana çıkar. Ayrıca safra kesesi rahatsızlıklarında da olumlu etkileri vardır. Mısır püskülü çayı. Böbreklerde ve enfeksiyondan kaynaklı bir ağrı mevcutsa mısır püskülü çayı ile ağrıyı yatıştırabilirsiniz. Karpuz tohumu çayı. Ilık suya katılarak demlenen karpuz tohumu çayı idrar söktürücü etkisiyle böbreklerin temizlenmesi için yararlıdır. Böbrek ağrısı nasıl tedavi edilir? Böbrek ağrısının hangi hastalıktan kaynaklandığı teşhis edildiğinde ona uygun tedavi gerçekleştirilebilir. Böbrek ağrısına sebep olan hastalığa göre tedavi seçenekleri şöyle sıralanabilir. Böbrek enfeksiyonu. Böbrek enfeksiyonları çoğunlukla bakteri kaynaklı olduğundan uygun antibiyotik kullanımı ile tedavi gerçekleştirilir. Böbrek taşı. Böbrek taşı küçük olduğunda bol su içerek idrarla atılabilir. Büyük olduğu durumlarda ise litotripsi yani şok dalgalarıyla taşlar parçalandıktan sonra vücuttan atılır.
Doktor üreteroskopi ile küçük taşları görerek çıkarabilir. Büyük taşlar litotripsi uygulanarak ya da ilaç tedavisiyle eritilerek küçültülebilir. Polikistik böbrek hastalığı. Böbrek kistleri genelde tedavi gerektirmezken polikistik böbrek hastalığında süreci yavaşlatmak için ilaç tedavisi uygulanır. Fazla kilo almamanın ve bol su tüketmenin de önemi büyüktür. Böbrek tümörü. Böbrek tümörlerinin büyüklüğüne ve konumuna göre cerrahi işlem gerçekleştirilir. Tümör küçükse veya böbreğin dış kısmında yer alıyorsa cerrahi olarak sadece tümör alınır. Tümör büyük olduğunda ve böbreğin merkezinde konumlandığında ise cerrahi operasyonla böbreğin tamamı alınabilir. Bazı durumlarda sadece radyoterapi veya cerrahiye ek olarak radyoterapi de uygulanması gerekebilir. Glomerulonefrit. Akut glomerulonefrit kendiliğinden geçerken kronik glomerulonefrit ise süreklilik gösterir. Bu yüzden tedavi semptomları hafifletmek için uygulanır. Diüretik kullanarak tansiyonu kontrol altında tutmak, potasyum ve tuz kullanımını azaltmak gibi yöntemler uygulanabilir. Glomerulonefrit böbrek yetmezliğine kadar ilerlerse tedavi seçeneği diyaliz olur. Aterosklerotik renal arter stenozu. Kardiyovasküler sistemin sağlıklı olmadığı durumda görülen aterosklerotik renal arter stenozu, ilaç tedavisi ve kişinin beslenmesine dikkat etmesiyle tedavi edilebilir. Gerektiği takdirde cerrahi müdahale ile damar açma işlemi yapılır.